İstanbul halkının temsilcileri bu müjde ve bildiriyi büyük bir sevinç ve alkışlarla karşıladılar. Derhal bütün İstanbul halkı adına Komutan Paşa'yı ve birbirlerini kutladılar. Bu bakımdan İstanbul'un sayın halkı adına İstanbul'un gerçek duygularını başka türlü göstererek demeçler vermenin ve gösterilerde bulunmanın ne kadar küstahça bir davranış olduğu meydandadır. Rauf Bey, bence konuyu Cumhuriyet kelimesi bakımından ele almak doğru değildir sözleriyle Cumhuriyet'ten söz etmek bile istemiyor. Rauf Bey'in kendi görüşü, milletimizin refah ve istiklalinin korunmasını ve aziz vatanımızın bütünlüğünü sağlayan rejimin en uygun rejim olacağı şeklindedir. Efendiler, bu sözler düzenledikleri sorunun cevabı mıdır? Rauf Bey'e hangi hükümet şekli en uygundur sorusu mu sorulmuştur? Eğer soru bu olsaydı, o zaman Rauf Bey'in bu ifadesi yerinde bir cevap olabilirdi. Fakat ondan sonra da Rauf Bey'e şöyle bir soru yöneltmek gerekirdi. Düşündüğünüz rejimin adı yok mudur? Cumhuriyet rejimi milletin refah ve bağımsızlığını, vatanın bütünlüğünü sağlayan en uygun rejim değil midir? Eğer öyleyse, uzun sözleri bir tarafa bırakarak ben en uygun rejimin Cumhuriyet rejimi olduğu görüşündeyim deyiver de demagojiden kurtulalım. Çünkü söz konusu olan Millet Meclisi'nce kanunla kabul ve ilan edilen cumhuriyettir. Maksadınız dolaylı olarak bu ilan olunandan daha uygun bir rejimin bulunduğunu anlatmak ve buna işaret etmekse onu da söyleyiniz. O tercih ettiğiniz rejim ne olabilir? Rauf Bey kendi görüşünü açıktan açığa söylemekten kaçınıyor. Bilinen bir takım nazariyelerden söz ederek hükümetlerin yalnız birbirinden farklı iki ana temele dayanarak hareket ettiklerine inanıyorum. Bu iki temelden biri mutlakiyet rejimidir diyor ve şöyle bir mantık yürütüyor. Sözde hükümdar hak ve yetkisini Tanrı'dan alır ve bu meşruluğa dayanarak hükmünü yürütürmüş. Bu rejimin sakıncaları görüldüğünden milletler ihtilal yaparak hükümdarların yetkilerini kısıtlayıp belli şartlara bağlamışlar. Son yıllarda milletimiz de meşrutiyet mücadeleleriyle işe başlayarak, kendi işini kendi bilerek, kendi görerek, kendi karar vererek başarma hedefine doğru yürümüş. İttihat ve Terakki meclisin ağır baskısından kurtulmak için 5. Sultan Mehmet'e meclisin dağıtılması hakkını verdirmiş. Vahdettin bu haktan yararlanarak meclisi feshetmiş. Bilinen felaketler olmuş. Bu bakımdan mutlakiyet rejimi ve şahsi saltanat yanlısı olmak doğru değilmiş.
Rauf Bey, millet kaderini kendinden başka bir kimseye bırakmayı kendisi için küçüklük saydı dedikten sonra, milletin milli hakimiyeti kayıtsız şartsız uygulayan Büyük Millet Meclisi'ni bir kurucu meclisi olarak seçtiğini ve bu şeklin söz konusu edilen şekillerden ikincisi ve kendi görüşünce de en sağlamı ve doğrusu olduğunu söylüyor. Bundan sonra Rauf Bey şu düşünceleri ileri sürüyordu.
İsim değişikliğinin hedefi ve amacı değiştirebileceği inancında değilim. Bundan başka daha önceki bir hükümet şeklinin yerini alan yeni bir şeklin beğenilmesi ve ömürlü olabilmesi ancak bir şartla mümkündür. O da gideni arattırmayacak şekilde halkın büyük çoğunluğunun isteklerine uygun olduğunu, mutluluğunu sağladığını, vatanın şeref ve istiklalinin korunduğunu göstermek ve ispat etmektir. Aksi takdirde isim değiştirmekle veya üst tabakada şekil değişikliği yapmakla gerçek ihtiyaçların karşılanacağını sanmak, özellikle en yakın bir geçmişte gördüğümüz en acı denemelerden sonra çok büyük bir yanılma olur.
Efendiler, Rauf Bey'in düşünce ve görüşlerini ortaya koyan bu sözler üzerinde biraz durmak isterim. Rauf Bey, yetkileri sınırsız ve belirli şartlara bağlanmamış olan Millet Meclisi'ni de dağıtabilen şahsi saltanat taraflısı değildir. Rauf Bey öyle bir hükümet şekline taraftardır ki, o rejimde Millet Meclisi bir kurucu meclis niteliği taşıyacak şekilde milli hakimiyeti hiçbir kayıt ve şarta bağlı kalmadan uygular. Bu şekli açıkça ifade edelim. Rauf Bey demek istiyor ki, Cumhuriyet'in ilanından önceki şekil en uygun hükümet şeklidir. Gerçekten de Rauf Bey'in uzun sözlerle tasvire çalıştığı husus, 20 Ocak 1921 tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun 3. maddesinde yer alan hükümdür. O madde şudur. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından idare edilir ve hükümet Büyük Millet Meclisi hükümeti adını taşır.